Bir insan Sultanahmet Camisi'ne rastgele girebilir. Geçerken ezan okuyordu, girdim. Ulu Cami'ye rastgele girebilir. Ezan okuyordu, vakit geldi, girdi. Fakat buraya gelen rastgele gelmiyor. Bilerek, nereye gittiğini düşünerek, şuurlu bir şekilde geliyor. Onun için çok mühim. Üç tane bir yan yana olsa kaç olur? Yüz on bir olur. Ayrı ayrı olsa bir, iki, üç olur yani. Ha, çok mühim. Onun için bizim birliğimizden dehşet alıyor dinsizler. Dehşet alıyorlar. Bizim birliğimizden dehşet alıyorlar. Halbuki birlikte kuvvet var. Halbuki devletimiz diyor birlik olalım. Bölücülük yapmayalım diyor. Efendim birbirimizi sevelim diyor. Birbirimize yardımcı olalım diyor. Devletimiz öyle diyor. Ve biz de işte birbirimizi seviyoruz. Yardımcı oluyoruz. Kahveye gitmesin, meyhaneye gitmesin, kumarhaneye gitmesin, buraya gelsin, hem sevap kazansın, hem günahtan kurtulsun, hem bir şeyler öğrensin diye yardımcı oluyoruz. Ve birlik oluyoruz. Kapımız da açık. Kapı açık. Herkese açık. Yani şu gelsin, bu gelmesin. Kimseden iyi hal kağıdı istemiyoruz. Kimlik istemiyoruz. Kim gelirse gelsin. Mali umumi bu. Umumun malı. Bütün Müslümanların ve bütün insanların malı bu. Ama herkesi davet ediyoruz. Açık. Tabii. <clears throat> Ama hazmedemeyenler, siz diyorlar bölücülük yapıyorsunuz. Ama biz bölücülük yapmıyoruz, biz birleştiricilik yapıyoruz. Birleştiricilik yapıyoruz. Ama şöyle de olabilir. Mesela dört tane memur var, üçü rüşvet yiyor, bir tanesi yemiyor. Haram diye. E, işte o bölücü. Onlara göre o rüşvet yemeyen adam bölücü. Bu manada bölücü diyorlarsa bize <laughs> doğru. Bu manada diyorlarsa doğru. Ama başka türlü bir bölücülük yapmıyoruz biz. Herkese kalbimizi açtık. Kapımızı açtık. Dedik ya, sarhoşlar bile gelebilir. Nitekim geliyorlar.